Bir tane sayı koyalım. Tamam, onu da aldım.
Hadi çek. Böyle dönüyorum. Gidiyorum.
Kanka bak, mikrofonu şey yaptırmadık. Bak. T R T çıkıyor.
Aa, oraya karakolan koymuşlar. Tamam, nasıl çekeyim onu?
Çıkıyorum.
Vallahi ben e, ilk defa geliyorum. E, sosyal medyada görmüştüm. Çok merak ediyordum ve merakımı giderdim. Herkese de tavsiye ederim. Çok güzel yerler. Kayaların şekilleri e, ve kolaylıkla kayaların üzerine çıkışımız, rahat bir gezişimiz. Yani bunlar gerçekten çok güzel, çok görmeye değer yerler.
E, cam terasa yoğun ilgi var. beş yıldır zaten verilerini tutmaktayız. Şu son iki bin yirmi iki yılında dokuz aylık bir süreçteki verilere göre yani otuz beş bin civarında turist misafir ettik şu anda. Fakat bunun yanında cam seyir terasının yanı sıra son dönemlerde bazalt kayalıklarının da yavaşta bir nokta oldu. Hatila Vadisi Milli Parkı içerisinde bazalt kayalıkları şu an turizm noktası olarak ilan edildi. Son zamanların zirve noktalarından birini yaşıyor şu anda.
İnsan öneriyor musun?
Cam seyir terasıyla da bazalt kayalıkları arasındaki mesafe yaklaşık bin iki yüz metre kadar. E, aradaki yol kısa, mesafe kısa olduğu için gelen bütün misafirlerimiz aynı şekilde bazalt kayalıklarını da görmek istiyor. Buraya gelip buradaki fotoğrafı, manzarayı gördükten sonra da gayet memnun bir şekilde dönüş yapıyorlar.
Peki
Daha önce gelmemiştim ama biliyordum burada bazalt kayalar olduğunu. İşte özellikle son dönemlerde, son birkaç yılda coğrafyacılar falan da gelmeye başlamıştı. Onlardan biliyorum. Ekstra bir de cam seyir teras yapıldığı için Milli Park alanına oraya gelen turist, e, turistler, işte yer, yerli turist, yabancı turistler bu tarafa da yönlendiriliyor. Bazalt kayaların da görülmesini istiyor bölge halkı. Öyle biliyorum. Burası tahmini beş milyona yakın e, bir e, geçmişi olduğu e, biliniyor. Çünkü ilk volkanik patlamalarla oluşan bir bölge. Belki de dünyanın ilk e, oluşumunda ortaya çıktı. E, ilk defa da ben bazalt kayaları gördüm. Çok etkilendim. Yani işte alan e, derinliği, yukarıya doğru e, sütunların yani e, çıkması, böyle güzel nizamlı bir şekilde e, çıkması, çok etkilendim.
bir de bu
Hatila Milli Parkı kesinlikle yok edilmemesi gereken bir alan. Ne yazık ki işte ormanlarda vesaire işte böceklerden dolayı orman alanları yok olmaya başladı ama bu, bu bölgenin kesinlikle yok olmaması gerekiyor. Çünkü birçok da endemik bitki türü barındırıyor bu coğrafya, bu e, Milli Parkı. O yüzden burada olması, ya zaten Milli Park olduğu için bir e, yani ilin turizmi açısından önemliyken e, bazalt kayaların burada olması da gerçekten çok iyi.
Bazalt Kayalar'a ilk kez geliyorum. Birkaç kez e, adını duymuştum. Sosyal medyada da görmüştüm. Ama e, ilk kez kendi gözlerimle gördüm. E, çok güzel bir alan. Gayet ilgimi çekti. E, dere yatağı var. Dere yatağına inip şey yapabiliyoruz. Piknik alanları var. Gayet güzel bir alan. Yerli ve yabancı turist de, turistler de geliyor. Yani herkesin gelip görmesini tavsiye ediyorum.
Beş, güneş yok mu?
Sıfır beş Amasya.
Play, play, play.
Hemen çektim. Seste gidelim.